Emlakçı Oytun Mertol'dan sevgiler. Şu anda Yoğurtçu Parkı'ndayız. Beyblade'çi arkadaşlarımla birlikte minik bir turnuva gerçekleştireceğiz.
Selam.
Bu turnuvada ben bu kez hakem değil, Beyblade oyuncusuyum ve hakemimiz turnuvanın sponsoru Kuzenler Vlog Ağacan Karaca.
Evet. Evet, bugün hakemlik yapacağım işte. Kazanana yemek ödülü var. Ve bir maç daha yapacağız. Onu kazanana da X-Kairos. Hem de sıfır paket açılmamış.
Vay be, bayağı bonkör bir ev sahibiyle karşı karşıyayız. Şimdi o zaman maçlara geçiyoruz dostlar. İzlemede kalın.
Evet, yarı final karşılaşmalarına hepiniz hoş geldiniz. Yarışmacılarımız Emlakçı Oytun ve Ömer. Hazırsanız geri sayıma başlayalım. üç, iki, hazır ateş.
Şimdi Maximus Garuda! Göster gücümüzü Maximus Garuda!
Evet, Garuda amansızca saldırıyor. Unicrest Unicrest dengesini koruyabilecek mi?
Garuda, onu sevindirmek istemiyoruz.
Ve cevabımız hayır oldu.
Hadi Garuda, ölüm dokunuşu.
Cevabımız hayır oldu. Ve ve Emlakçı Oytun bir sıfır öne geçiyor. üç, iki, bir, hazır ateş.
Haydi Maximus Garuda!
Ne güzel söylüyorsun yalnız.
Sağ ol dostum. Uçan palyaço balığı saldırısı. Ömer sessizsin bakıyorum da.
Evet, kim kazanacak bekliyoruz.
Ömer Beyblade'ine komut vermezsen hiçbir şey yapmaz ki. Şimdi Maximus Garuda. He.
Ve Oytun durumu iki sıfır yaptı. üç, iki, bir, hazır ateş.
Şimdi Maximus Garuda. Stadyum dışına atarak yenelim bu kez. Hep aynı kazanımları elde etmeyelim.
Bence patlat daha iyi.
Patlatabilirsin de Maximus Garuda. Bak hakemden bir istek geldi. Hadi Maximus patlatalım.
Hakem. Ve Oytun Mertol finale kaldı.
Ha, durum.
Finale kalmaya hak kazandı.
He, he.
üç, iki, bir, hadi fırlat.
Maximus Garuda.
Evet.
Oh yo.
Ve ringden atar hakemler.
Ha.
Var.
üç, iki, bir, hadi fırlat.
Şimdi Maximus Garuda.
Evet.
Gösterelim ona şampiyonun kim olduğunu.
Hadi Achilles.
Heyecanlıyız. Achilles yavaşlamaya mı başladı? Yalpalıyor mu yoksa?
Maximus Garuda.
Hadi Achilles.
Şimdi ölüm dokunuşunu uygula.
Ve durum bir bir oldu.
Hı.
üç, iki, bir, hazır, fırla.
Hadi Achilles.
Haydi Maximus Garuda.
Yalnız her, her tur geri sayımı değiştiriyorum yalnız.
Göster ona gücümüzü. Ha. Hiçbir şey yapamazsın bize. Haydi Maximus patlat.
Ah lanet.
Ve Oytun durumu iki bir yaptı. iki, hadi fırla.
Haydi Maximus Garuda geri gel, hayır. Ah. iki iki oldu.
Evet, durum iki iki.
Ha.
üç, iki, hadi fırla.
Haydi Maximus. Maximus Garuda. Saldır Maximus Garuda, saldır. Uçan palyaço balığının gücünü göster, kanıtla.
Hadi Achilles.
Hadi Maximus Garuda bütün gücünle. Evet, evet, işte bu. Kazandık, kazandık. İşte bu Emlakçı Oytun Mertol'un gücü. Bu kez lig turnuvasındayız ve ilk Beyblade'i Maximus Garuda.
Başla.
Benimki de Drain Fafnir.
Hazır mısınız? üç, iki, bir, hadi fırla. Evet, Evolution'ların kapışması.
Oo, uzaktan gelmeyi yeğledi Fafnir. Ah.
Evolution'ların Evolution'ların kapışması başladı.
Hadi Drain Fafnir.
Bakalım kim kazanacak?
Büyük Büyük Beyblade turnuvasında da bu ikisinin maçını izlemiştim.
Kazanmasına izin verme.
Maximus Garuda almıştı. Bakalım Emlakçı Oytun Mertol'un birleşen gücüyle durum ne olacak? Hadi Maximus Garuda, ölüm dokunuşu.
Tüh.
Ha.
bir sıfır.
Hand spin.
Oo, iki, bir, hazır ateş.
Ateş.
Hadi Maximus Garuda.
Spin Steel kullandı Selim Mecbur.
Hız çalabileceğini sanıyor. Oysa şöyle bir gerçek var. Bu Emlakçı Oytun Mertol'un gücü.
Vay be.
Ha.
Kesinlikle kaybettiriyorsun.
üç, iki, bir, hazır ateş.
üç, iki.
Maximus Garuda şimdi. Ejderha İmparatorunun gücünü göster. Maximus Garuda ölüm dokunuşu.
Yendi.
Ha. Ha. Durum üç sıfır.
Etmeyi anlattı. Biz burada bir oyun için bile olsa mücadele ediyoruz. Ve mücadele ederek de atalarımızı anmış oluyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Maçımı kazandım. İkinci maçımı kazanmak için bu kez takımdan Trigger Darkness'ı kullanacağım.
Ben de Blaze Ragnarok kullanıyorum.
Ha.
Hazır mıyız? üç, iki, bir, hadi fırla.
Ryuga!
Hadi Ragnarok.
Trigger Darkness, göster ona gücümüzü. Kaplan pençesi.
Evet, Drayga saldırıya geçti.
Hadi Durayga.
Ragnar Ragnarok ortada duruyor.
Hadi Durayga. Saldır.
Acaba Roktavor bölgesi mi yapacak?
O bölgeye girmeyeceğiz.
Hadi Ragnarok.
Hadi Durayga. Hadi Durayga. Ha.
Be berabere.
Beraber olsun onu.
Ah tamam peki, sağlık olsun.
üç, iki, hadi fırla.
Hayır. Hayır.
Bakalım bu Beyblade'i kim kazanacak? üç, iki, bir, hadi fırla.
Durayga.
Hadi Ragnarok.
Durayga, şimdi patlatma sırası bizde.
Mega defa defans.
Hadi Durayga. Ejderha İmparatorunun gücü.
Anka İmparator olsa daha iyi olurdu.
Hadi Ragnarok, bunu yapabilirsin.
Pardon.
Dayanıklılığını kullan.
Durayga.
Kaplan olacak. üç, iki, bir, hadi fırla.
Durayga.
Hadi Ragnarok.
Şimdi kazanma zamanı Durayga. Saldır.
Vay be. Oytun'dan müthiş hareketler.
Hadi Ragnarok, yapabilirsin.
Hadi Durayga. Kaplan pençesi.
Hadi Ragnarok. Ya. Berabere.
Ya kıl payı alıyor bence ama turnuvalarda da böyle az farkları sayıyoruz ama sorun yok.
Tamam, beraber ol.
Berabere diyelim buna da.
üç, iki, bir, hadi fırla.
Hadi Ragnarok.
Şimdi Durayga.
Dayanıklılığını kaybediyorsun Oytun.
Ha ha ha. Sen de maçı kaybediyorsun.
<laughs> Fena.
Hadi Ragnarok.
Durayga!
Evet.
Hayır!
Nasıl hissediyorsun Oytun?
Üzgün ancak kararlı. Takımımızdan ilk maçı Maximus Garuda oynamıştı, kazandı. İkinci maçta Trigger Darkness büyük bir şanssızlıkla yenildi. Şimdi de diğer üç Beyblade'den bir tanesini kullanacağım. Ve seçtiğim Beyblade Drain Fafnir.
Alt parçaları nedir Oytun?
Aa, evet, Tempest Wyvern'un altını kullanmışız.
Hmm. Atomic. Drain Fafnir'de de çok iyi gider.
Teşekkür ederim bilgilendirme için. Şimdi Drain Fafnir. Ona gücümüzü gösterelim. Beyblade, Beyblade Burst Evolution. Haydi dostum, göster gücümüzü. Benim Bitmeden benden çekmekten. Ejderha İmparatorunun gücü!
Evet, Fafnir saldırıya geçti.
Aslında bekliyor. Fafnir şimdi! Şimdi Fafnir ölüm dokunuşu!
Eurocrash yavaşladı. Bakalım bu maçı uçuyor mu alacak yoksa Free Lord'a mı?
Ha, üç, iki, bir, hazır ateş! Hadi Fafnir! Göster ona gücümüzü, kaplan pençesi! Fafnir uçan palyaço balığının gücünü göster! Ha! Evet, ölüm dokunuşu Fafnir, işte bu!
üç, iki, bir, hazır ateş.
Hadi Fafnir! Onu stadyumun dışına at, yok et! Uçan palyaço balığı saldırısı! Yap şu ölüm dokunuşunu Fafnir, yap ölüm dokunuşunu!
Berabere.
Peki, berabere sayalım.
Bu arada Oytun Bey. üç, iki, bir, hazır ateş.
Bir ben.
Hadi Fafnir, yok et onu. Yok et onu Fafnir, paramparça et. Hiçbir izi kalmasın stadyumda. Fafnir, bilgeliğimizi göster ona. Yüce gönüllülüğümüzü göster. Hadi Fafnir, birlikte kazanacağız.
Yine berabere.
Aa, aa.
üç, iki, bir, hadi fırla.
Fafnir, işte bu. Aa! Dışarı atarak kazandı. Durum üç sıfır. Ha. üç, iki, bir, hazır ateş. Durayga!
Driger düz dönüyor değil mi?
Düz sağa dönüş aynen.
Hı, sağa dönüş.
Hadi Durayga, göster ona gücümüzü.
Drain Fafnir yüzde doksan dokuz kazanacağız.
Kim kazanacak acaba? Bakalım kim kazanacak?
Bakalım yüzde birin gücünü göstereceğiz sana. Hadi Durayga!
Avatar saldırısı.
Durayga kaplan pençesi.
Çok dayanıklı. Ama Drain Fafnir kadar değil.
Durayga ölüm dokunuş. Hmm. Olsun, sevindirmek istedik, sıkıntı yok. Ha. üç, iki, bir, hazır ateş. Hadi Durayga. Hayır Durayga.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
iki, bir, hazır ateş. Hadi Durayga.
Drain Fafnir'i asla yenemezsin.
Sen öyle san. Durayga, şimdi üç iki nasıl yapılır gösterelim ona.
Demek ki patlatmayı düşünüyorsun.
bir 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 de yapabilirim, bakalım, belli olmaz. Hadi Durayga. Uçan palyaço balığı saldırısı.
Durayga hız çal hadi. Hadi Durayga.
Hadi Drain Fafnir.
Ejderha İmparatorunun gücü. Hadi Durayga hadi. Durayga hadi. Durayga hayır.
Bir şey dememe gerek kalmadı. üç sıfır mı?
Evet.
Durayga biraz daha çalışmamız gerekiyor demek ki.
Bir dakika dur.
Ha.
Evet, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, Oytun Mertol Excalibur'u kazandı.
Ha. İşte bu Excalibur X iki benim oldu. Sağ olasın.
Eller karıştı.
Aynen. Emlakçı Oytun Mertol'un gücü.
Yeah.
Bir de bana ödül.
Evet, ödülünü veriyorum. Ee, Kadıköy'e git, Kadıköy, Kadıköy'e git, King House Cafe'ye gel. İstediğini ye iç benden.